İyi akşamlar efendim. yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe saat on dokuz. NOW Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz anlaşılan. Çünkü pek çok şey anlaşıldı. Şimdi diyeceksiniz ne anlaşıldı? Her şey karma karışık, toz duman. Anlatacağım. Pek çok şey anlaşıldı. Zaten belliydi de. Şimdi açıklaması daha kolay. Efendim başlayalım. TÜSİAD başkanlarına yurt dışı yasağı.
Bir şey söyleyecek misiniz acaba?
Yangın çıkabilir ama yetmiş sekiz kişi ölmez. Ölüyorsa nedeni usulüne uygun yapılmayan binalar ve denetimsizliktir. Çöken bir sistemdir.
Çöktü diyerek feveran ettikleri yıllardır tıkır tıkır işleyen rant düzenleridir.
İfade alma düne denk gelmiş oldu. Orada bir gözaltı kararı yok. İfadeye çağırma var ve ifadelerini de verdiler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüden tepkisini dile getirdikten bir süre sonra ifade vermek için Çağlayan Adliyesi'ndeydi. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, polis eşliğinde adliyeye getirilen başkanlar için gözaltı kararı yok dedi. Yine polis eşliğinde mahkemeye sevk edilen Turan ve Aras resmi ziyaretlerini hatırlattı ama yurt dışı çıkış yasağıyla serbest kaldılar.
Yurt dışına yoğun ihracat yapmaktayım. Ticaret Bakanımızla yurt dışına gidiyorum. Mart-Nisan aylarında Çin ve Amerika seyahatlerimiz olacaktır. Adresim bellidir. Yurt dışı çıkış yasağı kararının reddini talep ederim.
Sussak gönlümüz razı değil. Hem sanayici mutsuz, hem işveren mutsuz, hem çalışan. Peki kimin yüzü gülüyor?
Ey TÜSİAD! Senelerce borunuzu öttürmüş olabilirsiniz. Eski Türkiye'yi özlüyor da olabilirsiniz. Ama yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz.
Bir siyasi parti lideri hakkında önce soruşturma başlatılıyor, sonra farklı bir nedenle tutuklanıyor. Bir büyükşehir belediye başkanı hakkında yaptığı konuşmalar nedeniyle basın toplantısından dakikalar sonra soruşturmalar açılıyor.
Orhan Turan ve Ömer Aras hakkında on üç Şubat'ta TÜSİAD Genel Kurulu'nda yaptıkları konuşmalar nedeniyle yanıltıcı bilgiyi yayma ve yargıyı etkilemeye teşebbüs suçlamalarıyla soruşturma başlatılmıştı. Aradan altı gün geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında TÜSİAD'a seslendikten saatler sonra iki başkan ifade için adliyeye getirildi.
TÜSİAD yapmış olduğu açıklamadan sonra durdular, beklediler ve Erdoğan'ın dün verdiği startla o görüntüleri yaşattılar.
İfade alma düne denk gelmiş oldu.
Adalet Bakanı zamanlama için denk geldi dedi. Gözaltı olmadığını söyledi. Ömer Aras'ın avukatı ise yaşanan süreci ifade sırasında tek tek anlattı.
on üç Şubat'ta başsavcılığın basına verdiği bilgi sonrasında üç meslektaş olarak adliyeye geldik. Bir soruşturma olup olmadığını öğrenmeye çalıştık. Buna karşın müvekkil C M K yüz kırk altıncı madde adeta yok sayılır şekilde bugün evinden zorla getirme kararıyla getirilmiştir.
Belki güvenlik açısından böyle bir durum düşünülmüş olabilir.
Konuşmamın ana teması Türkiye ekonomisinin daha ileriye gitmesi için neler yapmamız gerektiğidir. Toplumun genel olarak hassasiyetini dile getirmeye çalıştım. Konuşmada kamuyu yanıltıcı herhangi bir bilgi vermedim.
Savcının karşısına ilk olarak Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras çıktı. Tam iki saat kırk beş dakika boyunca ifade verdi. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın ifadesi ise bir saat sürdü. İki iş insanı hakkında yurt dışına çıkış yasağı kararı verildi. Öğle saatlerinde adliyeye getirilen iki isim adliyeden gece saat birde ayrıldı.
Hakimliğe sevkleri sırasında hem Orhan Turan hem de Ömer Aras'ın iki kolunda polis vardı. Yurt dışı çıkış yasağıyla serbest bırakıldılar.
Şimdi birazdan tepkilere bakacağız. Fakat enerji hariç Türkiye'nin e, ihracatının yüzde seksenini yapan bir e, gruptan, TÜSİAD'dan, dernekten, İş Adamları Derneği'nden bahsediyoruz. Böyle e, istatistiksel rakamlar veriliyor. E, bu arada da bu yurt dışı yasağı e, aynı tutukluluk gibi bir vakitler bununla ilgili de pek çok eleştiri duydunuz. E, bu yurt dışı yasağı da bir önlem değil bir cezaya dönüşmeye başlamış gibi görünüyor. Dolayısıyla ve yargılanmadan. Dolayısıyla e, yani buradaki bütün her şey, fotoğraflar falan belli ki sembolik olarak algılanıyor dışarıda. Zaten tepkiler de ona göre gelişti.